Hatay'da iki yüz gram ekmek bir nokta yetmiş beş kuruş tarifeyle satılacaktır.
Hatay'da yarından itibaren ekmek fiyatına yirmi beş, simit fiyatına da elli kuruş zam yapıldı. Yarından itibaren geçerli olmak üzere bir lira elli kuruş olan iki yüz gram ekmeğin fiyatı bir lira yetmiş beş kuruş. Yine bir lira elli kuruş olan simidin zamlı fiyatı ise iki liradan satılacak. Salgında kapalı kalınan dönemde birçok sektörde yaşanan ciro kaybı ve artan ham madde fiyatları tüketiciye zam olarak yansımaya devam ediyor. Son olarak ilimiz Hatay'da ekmek ve simide zam geldi. Hatay Fırıncılar Odası Başkanı Nasır Bucak yapılan zammın gerekçelerini açıkladı.
yirmi beş kuruşluk zamı çok görmesin vatandaşımız. Günün şartlarını herkes biliyor. Unumuza, mayamıza, işçimize, elektriğimize, doğalgazımıza, doğalgazımıza zam geldiği için bu da kaçınılmaz oldu.
Esnafın beklentisinin daha yüksek olduğunu belirten Bucak, yurt genelinde ekmeğe kilo bazında fiyat açıklaması yapıldığını belirtti.
Esnaf tabii iki lira bekliyordu. Ee, yetkili kurumlarımız bir yetmiş beşi uygun gördüler. Biz de şimdi bir yetmiş beşten ekmeğimizi satacağız. Diğer illerde şimdi Türkiye'de ekmek kilo bazında açıklanma yapılıyor. Bazı illerimiz sekiz bin dokuz yüz, bazı illerimiz dokuz bin kilo bazında satılmaktadır. Biz Hatay olarak sekiz bin yedi yüz elli aldık.